Herkese yeniden merhaba. Bugün de bu videoda kitap alışverişlerimi nasıl yapıyorum? Daha doğrusu daha verimli alışveriş nasıl yapıyorum? Kendi zevkime daha çok uyan, ne bileyim hani on kitaptan en azından altı yedisini beğenmiş olayım. Yani bana çok uymuş olsun. Ki biliyorsunuz ki zaten kitaplar pahalı. Ki bu ses nereden geldi? Bilemedim. Kusura bakmayın, apartmanda bazen böyle sesler gelebiliyor gerçekten. Ve ne zaman video açsam mutlaka bir ses gürültü oluyor. Bir video bir daha başlamak istemiyorum. Tamam, sakin. Ee, kitap alışverişlerimizi daha verimli hale getirelim. Çünkü kitaplar zaten pahalı. Ee, hem de zaten sevmediğimiz kitapları biriktirmenin bir manası yok. Herkes kendine göre kitap okumalı bence. Ee, o yüzden de şöyle bir şey de diyemem. Yani şu tür alın, bu tür alın vesaire gibi şeyler söylemeyeceğim zaten. Şöyle başlayabilirsiniz işe. Yani ben mesela okuduğum yazarlardan başlıyorum. Çünkü kendi kitaplarında bazı kitaplardan, bazı yazarlardan bahsediyorlar e, genelde kitaplarda. İşte bir yazar mesela kitabında bazı yazarı referans verebiliyor. Bazı kitapları araya böyle sıkıştırabiliyor. O yüzden mesela onların hep altını çiziyorum, notlar alıyorum. İşte e, ya da bir yazar bir kitabını yazarken kimden e, ilham almış, hangi kitaptan ilham almış, bunun gibi şeyler araştırabilirsiniz. E, Marquez okurken Borges'i öğrendim gibi mesela. E, yazar referansları önemli o yüzden benim için. Çünkü mutlaka hepinizin sevdiği bir yazar vardır. E, bir diğeri de mesela takip ettiğim okurlar e, var benim. Zevkine güvendiğim, zevklerimizin uyuştuğu, e, anlatımını sevdiğim, beğendiğim. E, on, bir sürü okur görebilirsiniz yani sosyal medyada. Onlardan e, aa bunun işte görüşleri benimkine uyuyor ya da o sevdiyse ben de sevebilirim gibi kendinize bu, bunu da referans edinebilirsiniz. E, bir diğeri mesela bir ülkenin e, atıyorum Latin Amerika edebiyatından bir yazarı çok sevdiniz. Latin Amerika edebiyatından bir başka yazarı da okumaya deneyebilirsiniz. Onu da belki severim diye. İşte Macar edebiyatından bir yazarı mesela çok sevdiniz. Ee, başka bir Macar edebiyatı yazarına bakabilirsiniz. Ee, bunu da deneyebilirsiniz. Çünkü bazen insan bir bölgenin yazarını çok sevdiği zaman oradaki yazarları böyle deşmeye, keşfetmeye merak merakı oluyor ve bu da size güzel bir yol haritası çizebilir aslında. Bir diğeri de sevdiğim, çok sevdiğim bir yazarın bütün kitaplarını okumaya niyetleniyorum. Yani işte elimden geldiğince e, külliyatını bitirmeye çalışıyorum. Bu yazarı zaten çok seviyorum, şu kitabını da okuyayım, bunu da okuyayım diye araya böyle oturup o yazara odaklı okuyamıyorum aslında. E, ama Bu da yapılabilir. Yani mesela ben Dostoyevski'nin bütün kitaplarını okumadım ama çok seviyorum ve kronolojik olarak okuma niyetim var. Gabriel Garcia Marquez'in çok seviyorum. Onun bütün kitaplarını okumak istiyorum. Ee, Jose Saramago'nun kitaplarını okumak istiyorum. Yani bunun gibi bir sürü yazar var. Ee, bu olabilir. Yani Agota Kristof'u çok sevmiştim. Büyük Defter, Kanıt, e, Üçüncü Yalan üçlemesini biliyorsunuzdur belki. Gidip diğer kitaplarını da aldım. Onları da okudum, çok sevdim. Böyle şeyler de güzel referans olabiliyor. Yani kendinizin referansı olabilirsiniz özetle. Ee, sevdiğim yayın evlerinin çıkardığı yeni kitapları da takip ediyorum arada bir. Hani böyle belki ucu ucuna sürekli takip edemiyorumdur ama e, yayın evlerini Instagram'dan takip ettiğim için e, oradan zaten işte yeni çıkan kitapları paylaşıyorlar, görüyorum. Ve hani onları da okumak isteyebilirsiniz. Mesela Can Yayınları Modern Klasikler, Modern Kadın Klasikler diye seriler e, çıkartıyor. E, Y K Y Modern Klasikler serisi çıkartıyor. E, bunları takip edebilirsiniz. Eğer çıkan kitapların mesela bir iki tanesini sevdiyseniz o serilerin devamını okuyabilirsiniz. İthaki mesela bilim kurgu serisi çıkartıyor. Japon edebiyatı klasikleri paylaşıyorum işte e, alışveriş videolarımda okuduğum, neler okuduğum videolarında. Japon, İthaki de Japon edebiyatı klasiklerini çıkartıyor biliyorsunuz. Bunları takip edebilirsiniz mesela ilginiz hangisine varsa. Bilim kurgu kitaplarından da birkaç tanesi var bende. Yani hiç okumadığım yazarları mesela nasıl okuyorum ya da e, alışveriş yapıyorum bu konuda. İşte dediğim gibi bu haritalı, yani kendi oluşturduğum haritaları takip ederken bazen hiç okumadığım yazarlar da tabii ki hatta çoğunlukla karşıma çıkıyor. Onu da hangi kitabını alayım diye karar verirken bazen tamamen içgüdüsel davranıyorum. Ee, bazen de yazarın en sevilen kitabına bakıyorum. İşte en çok hangi kitabı sevilmiş, en çok hangi kitabı övülmüş, oradan okuyayım diyorum. Bazen de ilk çıkan kitabını alıp ilk çıkan kitabından son çıkan kitabına doğru okuyorum. Ee, bu da tamamen aslında size kalmış bir şey. Yani nasıl keyfiniz nasıl isterse, bu gerçekten tamamen keyif meselesi aslında. Sadece böyle sorular sorulabiliyor insanlara. O yüzden ben de bunlardan bahsetmek istedim. Bir süredir sosyal medyada işte okuduğum kitapların yorumlarını paylaşıyordum, işte kitaplar paylaşıyordum. O sayfamdan kendi sayfama aktardım. Artık orada paylaşıyorum. Kitap postları çok fazla ilgiyi çekmese de yine ara ara paylaşmaya çalışıyorum. Hatta o paylaşımlarıma geri de döneceğim. Şimdi de bunun için YouTube açtım. YouTube'da daha çok seviliyor. Yorumlar paylaşıyorum vesaire ve bana geri dönüşler geliyor. Şu kitabı da sevebilirsiniz. Bu yazarın kitabını okudunuz mu vesaire gibi. Onları da not alıyorum. Çünkü Karşılıklı böyle e, öneri almak hoşuma gidiyor. Hatta böyle yani e, sosyal medyada zaten kitap konusunda iletişime geçmek birileriyle hoşuma gittiği için açtım zaten bu kanalları. E, bu da güzel bir seçenek oluyor. Ve yani şöyle de bir şey söyleyebilirim. E, bunun zaten bence bir kuralı, işte bir kaidesi, bir sistematiği yok yani e, okur olmanın. O yüzden çok kişisel bir yolculuk. Yani bu tutku meselesi. Yani kalbiniz, hisleriniz, okumak istediğiniz şey sizi yönlendiriyor zaten. Kendinizce bir harita oluşturuyorsunuz. Bir bakmışsınız zaten bir yola girmişsiniz. Ee, bazen yeni başladığınızda e, tam oturmayabiliyor bu tarz şeyler ama o yolculuk sizi bir şekilde zaten e, sizi sizin için doğru olan yere götürüyor. Ve şöyle şeyler de var. İşte hani okuduğun kitaplardan böyle alıntılar yapan insanlara hep çok özenirdim ben küçüklüğümden beri. Ben pek öyle bir insan değilim. E, arada böyle aklıma geliyor ama e, çok da böyle şu kitapta şunu diyordu pat diye böyle şeyler söyleyemiyorum maalesef. E, ama şöyle bir şey var ki bence bunu okurların çoğu yaşıyordur. Kitap okumayı sevenlerin çoğu yaşıyordur bu söyleyeceğim şeyi. E, kitaplar gerçekten hayatınıza yön veriyor. Yani o kelimeler birebir aklınızda kalmasa da o kitaplar içinize öyle bir işliyor ki hayatta aldığınız kararları etkiliyor, hayatta yaptığınız şeyleri etkiliyor ee, ve karar veremediğiniz konularda size yardımcı oluyor. Kitaplar gerçekten hayatınızda bir böyle pusula gibi. Yani benim için öyle en azından ve bu pusulayı kitaplar sayesinde oluşturmak, hayatı kitaplarla <laughs> yönlendirmem. Mesela bazen çok kararsız olduğum konular oluyor ve o sırada bir kitap okuyor oluyorum. Yani fark etmeden bile o kitaptan bir şey beni o kararı vermeme itebiliyor. Yani gerçekten böyle şeyler var bence. Ee, kitaplar o yüzden bedenimize işliyor, ruhumuza işliyor diye düşünüyorum. İlla böyle kelimeleri, cümleleri zihnimize işlemiyor olabilir. Ama e, hayatımıza çok büyük etkileri olduğunu düşünüyorum kitapların. Şöyle şeyler de çok soruluyor. İşte ne kadar kitap okuyorsun? İşte bir ara mesela çok vardı, bazen hala görüyorum. İşte şu kişi çok fazla kitap okumuş bu sene içinde. Ben de bazen bakıyordum, ben niye bu kadar okuyamıyorum vesaire gibi. Ama bu çok, bu da çok kişisel bir şey. Yani çok okumak, az okumak diye bir şey yok bence. Çünkü herkesin dediğim gibi kendi yolculuğu ve önemli olan bence size dokunan, sizi iyi hissettiren şeyler okumak.
Yani e, mesela bazı insanlar işte kitap okumaya benim vaktim yok, normalde ben de okurum gibi şeyler söylüyorlar. Kitap okumayı sevmek zorunda değilsiniz bu arada. Yani e, bana kalsa keşke herkes kitap okusa ama okumayan insanlar da var ve hani işte kitap okumaya zamanım yok cümlesi bana otomatikmen hani ben kitap okumaktan çok hoşlanmıyorum e, şeyi veriyor, altyazısı. O yüzden e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani benim gibi kitap okumayı seven insanlar kitabı hayatına entegre eden insanlar oluyor genelde. Ee, mesela sabah uyandığında e, açıp şöyle hemen bir işte üç beş sayfa okuyan, ne bileyim yatmadan önce hemen bir kitap açıp beş on sayfa okuyup öyle uyuyan, e, işte metroda kitap okuyan, eğer okuyabiliyorsa, ki ben işte toplu taşımada kitap okuyamıyorum. Ee, benim bayağı bir tutuyor araba çünkü. İşte otobüste kitap okuyanlara çok özenirim mesela. İşte o gibi yerlerde kitap okuyanlar, sahilde kitap okuyanlar. Yani e, kitap okumak hayatınızın böyle yemek yemek, işte su içmek gibi bir noktasındaysa, yani onu zaten oraya koymuş bir insansanız kitap okumaya vaktim yok gibi bir cümle kurmuyorsunuz aslında. Yani bu her anınızda açıp bir kitap okuyabiliyorsunuz ve bu da zaten eğer böyle bir hayatınız varsa en şey ihtimalle ayda iki kitap okumuş oluyorsunuz. Hadi ayda bir kitap olsun. Yani ki bu rakamların, sayıların, ne kadar kitap okuduğunuzun gerçekten bazen hiç önemi olmuyor. Önemli olan işte okuduğunuz o kitabın size bir şeyler katmış olması, ya size o an iyi hissettirmiş bile olsa o kitabın iyi hissi sizde kalıyor. Ben buna inanıyorum. Hayatta en sevdiğim şey de böyle sevdiğim kitapları birileriyle paylaşmak ve bana ben bu kitabı çok sevdim, bak sen de çok seversin diye yapılan önerilere bayılıyorum zaten. Ve birileriyle eğer ortak bir kitap sevdiysek, okuduysak onu konuşmayı çok seviyorum. Ee, o yüzden de zaten böyle e, konuşuyorum, videolar çekiyorum. Kitap kulüp, kulübüne de geri dönmeyi düşünüyorum. Bir şekilde aklımda bir şeyler var. Öyle bir şey olursa da zaten haber veririm. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Yani kitap okumaya istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Neyi sevdiğinizi yolculukta zaten siz kendiniz öğrenirsiniz. O kitap okuma yolculuğunuzun herkesin kendi haritası, herkesin kendi yolu olduğuna inanıyorum. Kitap okumak insana gerçekten çok şey katıyor bence. Bu işte bazı insanlar mesela roman okumanın çok boş vakit olduğunu, kayıp olduğunu vesaire söylüyorlar zamanın. Ben öyle düşünmüyorum. Yani özellikle gerçek hayattan, yaşanılan sıkıntılardan, yani hepimizin hayatı burada göründüğü gibi değil tabii ki de. Kaçmak için en güzel yol bazen gerçekten iyi roman okumaktır. Ama romanlar da size çok şey öğretebilir. Önemli olan okuduğunuz kitaptan bir şeyler öğrenmeye açık olmanız bence.
Ee, yoksa her kitap sizin için bir yol gösterici olabilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Çünkü benim de e, genç bir kardeşim var, küçük. E, on iki yaşında <laughs> olması lazım. E, bir defasında yaşını yanlış söylemişim bir videoda da izlediği için bana kızmıştı. Özür diliyorum. Bak buradan özür diliyorum. on iki yaşında bir kardeşim var ve e, o da bazen işte Wattpad kitapları okumak istiyor. E, okuyanı eleştirmiyorum. Fakat kardeşim okumak istediğinde kitabın konusuna bakıyorum. Yani siz de küçük kardeşlerinize ya da e, kendi çocuğunuz varsa çocuğunuza karşı bu hassasiyeti gösterebilirsiniz. Çünkü kitapların içerisinde belki hani o yaşa uygun olmayan şeyler olabilir. Çünkü yanlış dikte edilen, yanlış öğretilen şeyler olabiliyor kitaplarda. Üzgünüm maalesef ki çok satan kitapların bazıları e, açıkçası korkunç. Yani e, aslında çok fazla şey söylemek istemiyorum bu konuda. E, fakat gerçekten de kötü kitaplar var. Çünkü e, gerçekten herkes kitap yazıyor ve kitaplar bazen artık ince, incelemeden geçmeden ya da böyle yarım yamalak incelemelerden geçerek yayınlanıyor. Yani bilmiyorum, editörler bu konuda konuya daha çok hakimdirler elbette. Ee, ama sanki böyle eski kitaplardaki o dikkat yokmuş gibi hissediyorum ve o yüzden de gençlerin okudukları kitaplara biraz olsun dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir kitap nasıl iyi şeyler katabiliyorsa, bir insana doğru şeyler öğretebiliyorsa, yanlış şeyler de öğretebilir ya da zararlı şeyler de öğretebilir, sevgiyi yanlış öğretebilir. Yani birçok şey var gerçekten bu konu hakkında. Evet, ben bir hani uzman psikolog vesaire değilim tabii ki de, bilir kişi değilim. Ama buna dikkat edebilirsiniz. Bu sadece bir öneri. Ee, bu kadar diyeceklerim benim. Özetle bunlar sadece benim düşüncelerim, fikirlerim. Katılıp katılmamak tamamen size kalmış. Sonuçta herkesin dediğim gibi kendi hayatı. Başka videolarda görüşmek üzere o zaman.